FreeBuds altı i. Çift cihaz bağlantısı var, gürültü engelleme var, kulaktan ses açıp kapatma var ve bu fiyata bu cihaz. Bu videoda şunlar var. bir. FreeBuds altı i almaya değer mi? iki. beş i ile altı i arasındaki farklar. üç. Bu segmentte bu fiyata bana neler verebiliyor? Rakiplerinden farkı nedir? Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu videoda Huawei'in yeni fiyat performans canavarı Huawei FreeBuds altı i'yi inceleyeceğiz. Hemen videoya geçelim. Şimdi isterseniz hemen kutu açılımıyla başlayalım. altı i'nin kutusunu beraber açıyoruz. İlk önce jelatini sökelim ve ardından klasik yavaş açılma hissiyatı açıyorum. Gördüğünüz gibi evet, cihazın bir siyahı, beyazı ve bu şekilde mor rengi mevcut. Şu an benim elimde mor rengi var ve mor rengini inceleyeceğiz. İlk önce cihazı kutudan çıkaralım ve kenara bırakalım. Şimdi kutu içeriğine bakalım. Burada bir Type-C girişli kablomuz mevcut. İkinci tarafta da kulaklık, silikon kulaklık boyutları var. Bazı insanların kulak deliğinin boyutları farklı olabiliyor. Mesela benim sol kulağımın deliği bir kuple daha küçük. O yüzden ben sağ kulaklıkta medium, sola large'la değiştiriyorum. Tam oturuyor. Ve bu ne için? Tabii ki gürültü engelleme için. Cihazımızı açıyoruz. Bu şekilde beş i'den de çok tanıdık olduğunuz bir yapıya sahip. Zaten cihaz hani Android, iOS fark etmez, bütün ürünlerle entegre. Oyun konsolu, televizyon, istediğiniz her şeye bağlayabiliyorsunuz. Şimdi açıyorum ve silikon bir yapısı mevcut. Kulaklıkları şöyle çıkaralım ve yakından kulaklığa bakalım. Gördüğünüz gibi mikrofonunu buradan görebiliyorum. Şu kısımda sensörler mevcut. Ses açıp kapatmaya ve bir sonraki şarkı, bir önceki şarkı geçişlerini yapmaya yarıyor. Şimdi isterseniz bir de kulakta nasıl görünüyor onu göstereyim. Sağ kulağıma ve sol kulağıma taktım. Taktığım an eşleşme sesi kulağıma geldi. Ve şu an gürültü engelleme açık. İnanılmaz engelliyor gürültüyü. Basılı tutuyorum. Awareness dedi. Bu da dışarıdaki seslerin tamamını içeri almama vesile oluyor. Hani bisiklet sürerken ya da kulağımdan kulaklığı çıkarmadan sağdaki soldaki insanlarla konuşmama vesile oluyor. Bir daha basılı tutuyorum. Off dedi ve normal Bluetooth kulaklığa döndü. Dediğim gibi normal Bluetooth kulaklık modundayım. Gürültü engellemeyi açmak istediğimde şu şekilde basılı tutuyorum. Noise cancelling dedi ve şu anda dışarıdaki tüm sesleri kesti. Dediğim gibi tekrar basılı tutarak da farkındalık modu ya da düz Bluetooth kulaklık moduna gelebiliyorsunuz. Kulaklık nasıl görünüyor? Şöyle bir ilk önce göstereyim. Bu sefer ter, tersten gideceğim. Çok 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 teknik detay vermeden neler yapabildiğimden bahsedeceğim. Bir kere kulaklık çift cihaza aynı anda bağlanabiliyor. Bunu şöyle anlamayın. Yani aa iki tane cihaz var sadece ona bağlıyorum olarak anlamayın. Kulaklık ondan fazla cihaza bağlanıyor. Bunu uygulamadan değiştirebiliyorum. Ama çift cihaz mevzusu şu. Hem bilgisayarıma hem telefonuma aynı anda bağlı. Ve marka model fark etmez. İstediğim bilgisayar, istediğim telefon. Ya da illa bilgisayar telefon olmasına da gerek yok. Tablet, bilgisayar gibi. Bu şu anlama geliyor. İki cihazı devamlı dinliyor kulaklık.
Mesela bir film izliyorsunuz Netflix'ten ya da YouTube'dan bir şey izliyorsunuz. O an telefonunuz çaldı. Tek yapmanız gereken şey şu. Zaten otomatik olarak izlediğiniz şey pause olur ve telefonunuz kulağınızda çalmaya başlar. Tık tık yapıyorsunuz. Telefonla konuşuyorsunuz. Başka hiçbir şey yapmadım. Hiç bilgisayara dokunmadım bile. Sonra karşıdaki kişi telefonu kapattı. Hop, otomatik olarak ses bilgisayara geçiyor ve izlediğim şeyi izlemeye devam ediyorum. Çift cihazı aynı anda dinleme özelliği premium kulaklıklarda oluyor. Üç, çok üst segment cihazlarda oluyor. Ama bu fiyat performans ürününde bu özellik mevcut. Bu bir. Yani karıştırılmasın. Normalde ondan fazla cihaza bağlanıyorum. Uygulama arasında geçiş yapıyorum. O senaryoyu da anlatayım. Telefondan müzik dinledim. Geldim eve oyun oynayacağım. Hemen uygulamayı açıyorum. Oyun konsolunu seçiyorum. Hop ses orada. Televizyon izleyeceğim. Televizyonu tıklıyorum telefondan. Hop ses orada. Yani böyle geçiş tıklayarak yapabiliyorum ama hiç tıklamadan devam dinleme olayı, çift cihaz aynı anda bağlanma olayı cihazda mevcut. Bu birinci özelliğimizdi. İkinci özelliğimiz aktif gürültü engelleme üç sıfır mevcut cihazda. Gerçekten çok iyi engelliyor gürültüyü. Bir önceki nesli ile karşılaştırdığımızda, yani Huawei FreeBuds beş ile karşılaştırdığımda beş i'den yüzde yüz daha iyileştirilmiş bir e, gürültü deneyimi sağlıyor. Tamamen kesiyor. Benim bu arada favorim beş i'ydi. FreeBuds beş i'ydi. Çok uzun zaman kullandım. Şimdiki favorim de FreeBuds altı i. Çok sağlam. Metrodasın, e, bir müzik açıyorsun, tak her şey kesiliyor. Uçaktasın, bir açıyorsun gürültü engellemeyi. Titreşim olmasa kütüphanede gibi takılıyorsun ya da toplu taşımada sağdaki soldaki sesler, diyaloglar, çocuk ağlamaları gibi şeylerin hepsini kesiyor. Gerçekten hayat kurtarıcı bir özellik gürültü engelleme. Aktif gürültü engelleme üç sıfır var ve beş i'den yüzde yüz arttırılmış bir versiyon mevcut. Geliyorum şarj ömrüne. Şarj ömrü otuz beş saat. Bu ne demek? otuz beş saat şöyle. Ben bu kulaklığı kulağıma taktım. Müziği dinledim. sekiz saat dinlerim. sekiz saat sonra şarjı biter ikisinin de. Sonra kutusuna koyuyorum. Kutusu aynı zamanda bir power bank. Kutu bunu şarj ediyor. Bir sekiz saat daha bitiyor. Şarj ettim. Bir sekiz saat daha böyle otuz beş saate kadar kullanabiliyorum. Yani otuz beş saat sonra tekrar zaten fişin yanına dönüp şarj ediyorum. Böylece otuz beş saat boyunca hiç fişe gerek kalmıyor. Her kapattığımda zaten kulaklık kendini şarj ediyor. Şimdi gelelim basa tize. FreeBuds beşi fiyat performans dedim. Gürültü engellemesi var, çift cihazı var, ses açma kapama var. Direkt alınır. Ben teknolojiden anlıyorum. Bunu teknolojiden anlıyorum. Özellik olsun, çok da para vermek istemiyorum diyen kişi direkt beşi alsın. Hiç bastan tizden bahsetmedim çünkü öyle fiyat performans bir üründü. altı i üzerine bir gürültü engellememiz arttı, bu bir. iki. Şarj süresi arttı, batarya süresi arttı. üç. Bası tizi de artık çok kuvvetli şekilde alabiliyorum. on bir milimetre ultramanyetik sürücü mevcut içerisinde. Telmaşa, ucuz, alt segment, giriş segment bir ürün değil. Orta segment de değil. Orta üst segment bir üründür FreeBuds altı i. Şimdi gelelim sensörlere. Sensörlere gelmek için yakın kameradan bakalım. Şimdi kulaklıklar kulağımda takılı. Eğer iki defa tıklarsam dinlediğim müziği pause ya da play yaparım. Biri beni aradığında ya da iki defa tıkladım, telefonu açtım, kapattım. Bu bir. Müzik dinlerken bir, iki, üç defa tıkladım. Bir sonraki şarkıya geçerim. Sol kulaklıktan bir, iki, üç defa tıkladım. Bir önceki şarkıya geçerim. Ses açıp kapatmak için de aşağı doğru sıyırdığımda ses kısılır. Yukarı doğru sıyırdığımda ses açılır. Ben bu kulaklıkları cihazıma bağlıyorum. Başka hiçbir uygulama yüklemezsem eğer, illa yüklemek zorunda değilim. Yüklemezsem bütün bu özellikleri sensörler sayesinde kullanıyorum. Cihazı nasıl bağlıyorum? Açtım. Şuradaki tuşa basılı tuttum. Bakın ışık yanıp söndü. Artık beni bağla modunda. Herhangi bir cihazdan, telefondan, bilgisayardan, oyun konsolundan, tabletten hiç fark etmez. Bluetooth'tan gir, Cihazı gör, bağla. Az önce anlattığım sensörlerle ses açıp kapatma, bir önceki şarkı, bir önceki, bir sonraki şarkı, her şeyi ayarla. Bitti. Bu şekilde bir kullanımı ve sensörleri mevcut. Ama ben bu cihazı güncelleyeceğim. Sol tarafa üç tıkladığımda başka bir şey olsun, sağa başka bir şey olsun. Gürültü engellemenin gücünü falan ayarlayacağım diyorsan bir uygulama indirmen lazım. Eğer istersen. Bütün marketlerde var. Uygulamanın adı A I Life. Adana, İzmir, Life olarak yazılıyor. A I Life uygulamanın ismi. Oradan eşleştirirsiniz, güncellemeyi de yaparsınız. Az önce söylediğim bütün aksiyonları, değişiklik, değişkenlikleri, değişikliklerin hepsini yapabilirsiniz. Şimdi bir kulaklık anlattığımız için müzik deneyimi size anlatamayacağım için bu kadar anlatacaklarım aslında bitiyor burada. Videonun başında söylediğim şeylerden şimdi geleyim. Bir, FreeBuds beş i'den farkı FreeBuds altı i'nin nedir? Batarya süresi uzadı. Gürültü engelleme seviyesi yüzde yüz iyileştirildi. Daha sağlam gürültü engelliyor. on bir milimetre ultramanyetik sürücülerle donatıldı. Yani bası tizi daha kuvvetli beş i'den. Bunlar farklılıkları. Şimdi gelelim almaya değer mi? Bence değer. Benim zaten beş i. Direkt alacağım kulaklık beş i'ydi. Şimdi yenisi geldi. Alınacak kulaklık altı i'dir. Neden? bin lira bandında, bin beş yüz bandında bir cihaz alırsam, bir kulaklık alırsam bu özellik bekleyemem bu cihazdan. Giriş segment, orta segment bir Bluetooth kulaklık alırsam iyi bas tiz alamam, gürültü engelleme olmaz ya da sözde olur. Sensörlerle hareketlerim kısıtlı olur. Düzgün çalışmaz. Düşük segmentlerde böyle bir problem var. Üst segmentlerde evet gürültü engellemesi kuvvetli, bası tizi böyle yaşarsın. E, fiyat pahalı. Ben teknolojiden anlayan adamım. Özellikleri istiyorum. Çok da para vermek istemiyorum. Bu fiyata bu özellik alırım. Takır takır kullanırım. Bir kulaklığın yapabileceği her şeyi de zaten yapıyorum. Bitti gitti. Almaya değer mi? Bence değer. Evet. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olursanız sevinirim. Bir sorunuz varsa da e, aşağıda yorumlarda iletirseniz elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona G G sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle. Bunalıma girebilir o tekilse. Kadıköy online sokak tekinse.